Arkadaşlar hoş geldiniz öncelikle. Herkes çip almak istiyordu. Şimdi ben size bir arkadaşımı yönlendireceğim. Uyarca Sinan'ın yanına gideceksiniz. Orada çiplerinizi bol bol alabilirsiniz. Adam güvenilir bir insandır. Ben kefilimdir. Buradan profilini görün. Oradan mesaj atın Messenger'den. O size yardımcı olur. Yani bir de 20 level üstü olan arkadaşlar şeysinler. Mesaj atsınlar. 20 levelden aşağı olanlar atmasınlar. Ay, şimdi görüyoruz arkadaşlar, bak sabahtan beri kaç oyun kazanmış. Dünden beri parasını görüyor musun? 334 M. Yani güzel bir para kazandı dün. Ana arkadaşlar şöyle takdim edeyim size. Bir saniye. Dur, çiplerin fiyatlarını. Heh. Bu da onun kendi satışı. Şimdi burada yazıyor arkadaşlar. Bak izleyin. Çip satışı için 5M 20 TL, 11M 35 TL, 40M 75 TL satılık hesaplar diyor. Var yani diyor, buyurun diyor. Anlamadım diyor. Yani adam diyor ki çip almak isteyen varsa gelsin buyursun. Bak buraya yazıyor bak. Okuyor fiyat sesi. 5M 20 TL, 10M 35 TL, 50M 75 TL, 100M 140 TL. Yani vesaire. Siz Sinan abi şimdi uğraşırsanız Sinan size her türlü çipinizi alırır ve bir de ucuz olarak. Bak arkadaşlar bu da 5M 20 TL. Normalde de 5M Okey Plus'ta 99 TL. Düşün arada kaç para var? Tam 80 lira fark var arada arkadaşlar. 100M 289 TL'dir. Sinan'da da 149 TL. Yani buyurun gelin bak ucuzlu çipleriniz her türlü var yani. 20 levye üstü olan arkadaşlar arasınlar. Benden bu kadar. Herkes Allah'a emanet olsun. İyi geceler.